Şimdi arkadaşlar, böyle piç bir kanal var. Gitmek isteyenler gidebilir. İlk öncelikle söylemek istediğim şey şu. Bu kanal Hazreti İsa'yı ve Allah'ı kötülüyor ve ben asıl Tanrıyım diyor. Can Demir bunu videosunda rezil etti. Tanrıysan geceyi gündüz yap falan diye. Bu hala kendi savunuyor. Ayrıca bir tane kral kanal varmış. Buna diz çökertmiş. İsteyen gidip Can Demir abinin videosundan bulabilir bunu. O videoyu silmiş. Özür videosu ve o videoyu silmiş. Şimdi söylemek istediğim şey şu. Bu kanal, evet haklısınız ama şu 6000'e yok yok atıyorum 6000'e yükselirsek bu kanalı kapatacağım. 7000 6000 oluyor, 7000 diyor. Bu kanalı linçleyin.